Türkiye yıkılacak mı? Yunan geliği. Şehit atanamayan öğretmenler. Şimdi arkadaşlar, Türkiye bir kere, Türkiye'yi kim yıkacak? <laughs> Şimdi Rusya ile savaşsa Türkiye, Rusya ile zaten doğalgazı anlaştılar. Tam taşı kurdular. Abonelik, su aboneliği, doğalgaz aboneliği. Pimapenler, Egepenler, kaynakçılar, Ermeni operatörler falan filan parayı götürüyor zaten. Adanalı, Diyarbakırlı da hortumu çekti beleşe doğalgaz. Gazı çekiyor yani bir kere Rusya'yla savaşamazlar. Bir de takograf kurdu Ruslar bunlara. Bir de Pars diye bir adam öğrencilerin projelerini çöküp yerli ve milli Türk takograf masallarıyla kamyoncular sikiyor, takografçılar trilyoner oldu, 10 tane 20 tane. Yani bir kere Ruslar sonra bunlara Kazak, Özbek kamyoncuları gönderiyor. Yani bir kere Ruslarla da müttefik oldukları kesin. Yani Ruslar savaşmaz. Yunan zaten savaşmaz. İzmir zaten işte zeytin, muz falan filan işte oralar Anadolu halkını sömürüyor. İzmir, Antalya falan, yani Yunan Munan da gelmez. Almanla zaten müttefikler. Yani Türkiye'yi hiçbir güç yıkamaz arkadaşlar. Ya, çünkü herkesle müttefik ha peki. Fakirlere gidiyorlar işte. Bunlar genellikle mülayim gördüklerine ya din ya Türklükle kandırıp kendi tarlalarını, bahçelerini kurutuyorlar arkadaşlar. Anlatabildim yani, öyle gelecek gibi gidecek bir düşman yoktur. Zaten Türkiye'de gerçek bir savaş olsa dünyada zaten nasıl olur biliyor musunuz? <laughs> Yani şimdi sen oturuyorsun ya, yatıyorsun ya. Birden böyle Ermeni oto sanayisine bom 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 bombalar düşer. Birden turistik yerlere bombalar düşer. Oturuyorsun ya böyle, birden köprülere bombalar düşer. <laughs> Yani gerçek savaş böyle olur yani, zaten ben geliyorum demez, Yunan geliyor, gelecek mi, Alman gelecek mi, Rus geliyor. Yani böyle bir savaş olmaz ya. Oturuyorsun ya. Oturduğun an düğmelere basar, nükleer bombaları yollarlar. <laughs> Sadece kerizleri böyle gaz verip bir şekilde böyle mallaştırırlar, anlatabildim mi? Bahçesinin, dükkanının, oto sanayisinin en iyi yaparlar size. <laughs> Yani Türkiye yıkılırsa dünya yıkılır arkadaşlar. Türkiye'yi kimse yıkamaz. Tabi Türkiye'nin önemi neyi? Eski halife buradaydı. Burayı için Çerkez, Türk, Kürt çok kişi öldü. O önemi o. Yani 5-10 sene sonra tüm manevi bataryaları boşaltığında onun da önemi kalmayacak. Anlatabildim yani Türkiye'nin bir özelliği kalmayacak yani. Çünkü İslam bitti. Bitirdiler herkesi. Şehit atanamayan öğretmenlerin üstüne çöktüler. Mülayimlerin üstüne çöktüler. Mehmetçik, Mehmetçik falan filan. Sektiler Türkiye'yi. Yediler yani bir. Zaten Türkiye'de hep öyle olmuştur yani. Mesela birileri gel yer ülkeyi, ondan sonra gider Fransa ile anlaşır. Der ki yalandan bir saldırıda kardeş biz şu fakirleri bir öldürek, bir aç bırakıp öldürek, bu şekilde öldürürler yani sonra savaş kazandık deyip yeni devlet kurduk masallar yaparlar. Yani Fransa'da saldırmaz, Ermeni otosanayisi. Alman zaten TÜV Türk'ü kurmuş, süper yani. Yani Türkiye'yi yıkabilecek bir güç, bir Çin var. Çin var. Çin'de zaten işi yok Türkiye ile. Ha, Çin'de neden arası bozuk Türkiye'nin? İşte ABD bu Rusya ve Çin'in etrafındaki azınlıklar. İşte Özbek, Tatar, Mongol, Kazak, Çerkez, Çeçen, Karaçay. Onlara işte Türk veya Müslüman diyerek bir şekilde ayaklandılar. Ruslarla savaştır, Çinlerle savaştır, güçlerini kırmak. Anlatabildim mi? <laughs> Kendinize iyi bakınız.